Son sayı.
Aa, oldu harbiden. Bu ciddi çok garip bug bu arada. Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım güzel bir haftaya başlamışsınızdır. Bugün acilen kaldırılmasını beklediğim bir bug'dan, bir iki tane güzel line-up'tan, bir de oyun dosyalarında bulunan birkaç tane ses dosyasından bahsedeceğiz. Bu arada son videodaki 1450 VP kazanan kişi şu an ekranda. Bu videoda aynı şekilde abone olup beğeniyorsunuz. Sonra ben yorumlardan bir kişi daha seçiyorum. Hala Class Game ile beraber verdiğimiz 5 tane 1450 VP'de devam ediyor. Onun linki de aşağıda biliyorsunuz, yani duyurular önceki videoyla aynı. Şimdi videoya geçebiliriz. Lotus'ta cidden sıkıntı çıkarabilecek bir bug var. Normalde bu bug'dan bahsetmeyecektim. Fakat zaten şu an Lotus kendi özel queue'sunda. Dereceliğe de 2 gün sonra geliyor. Fakat dereceliğe geldiği güncellemede bu tarz bug'lar kaldıracaktır. Mesela kapının bu kadar sesli dönmesi veya buradaki kapının bariyerlerden önce kırılabilmesi tarzı bug'lar zaten kaldırılacak. Bu bug'ın da kaldıracağını düşünüyorum. Hiç kalmayacaktır. Şöyle bir şey, tam round bittiğinde oyun sonu evresi, bu kapıyı açıp üstüne çıkarsanız Raze, Jett, ajan fark etmiyor. Bazen sizi saçma bir şekilde bir anda bariyerin arkasına atıyor. Aynı bu şekilde. Bu bariyerin arkasına attığı zaman da yani bayağı bildiğiniz karşı takımın içinde oluyorsunuz. Tekrar bariyerler kalktığında da direkt size'ın içindesiniz. Beklemedikleri bir yerde karşılıyorsunuz. Yani ben bunu yaptığımda bana chatten raporlayacağım tarzı şeyler de bir kez yaptım. Ban falan yersem çok komik olur. Siz de yapmayın. Yani bilmiyorum. Lotus Ranked'da da yok gerçi. Bilmiyorum, çok da bir şey önemli değil herhalde. Dereceliğe geldiğinde umarım bu bug duruyor olmaz ama. O olmaz. Olmaz değil mi? Evet. Olmaz.
Ultim hazır. Bomba! Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Şimdi bu oyunda daha önce duymadığımız ses kayıtları muhabbette gelirsek de çeşitli ajanlar işte düşman aracı burada, araç burada tarzı şeyler söylüyor. Oyunda fakat araca dair bir şey yok. Yani Killjoy Turret'tır, bu tarz cihazlara falan araç da demiyorlar. O yüzden bu ses kayıtları yeni oyun modu ya da yeni ajan bilmiyorum. Yani araç deyince aklıma bir tek bir Battle Royale tarzı bir şey geliyor. O da yeni oyun modu gibi araç kullanabileceğimiz bir şey. Bilmiyorum yani, öyle öyle. Siz de dinleyin, ben ses kayıtlarını şimdi koyarım. Düşüncelerinizi de yazarsınız ne olabileceğine dair.
Düşman aracı burada.
Düşman aracı var.
Düşman aracı burada.
Postplant'lere gelirsek de birkaç tane basit line-up göstereyim size. Viper'la yapabileceğiniz şu noktaya geldikten sonra hem burada safe'siniz, kimse sizi görmüyor, hem de rahatça bir line-up atabileceğiz. Zehri elinize aldığınız zaman o zehir simgenizi solundaki yuvarlağı şuraya denk getireceğiz. Tam olarak şu şekilde ben işaretleyeceğim zaten nasıl olacağını. Zaten böyle oturuyormuş gibi oluyor. Sonra attığınız zaman bu molly uçup en çok spike kurulan noktaya düşecek. Bunu bilerek kutunun üstüne düşürdüm bu arada. Normalde şuraya da sadece buraya düşen line-up da vardı. Fakat bilerek kutunun üstüne düşen buldum. Çünkü bazen bu noktaya bazen bu noktaya kuruyorlar. Sizin de öğreneceğiniz bu tek line-up'la ikisini de kapatmış olacaksınız. Ve bunu ezberlediğiniz zaman aslında Brimstone'da da bir tane ezberlemiş oluyorsunuz. Yine aynı noktaya geliyoruz ve aynı şekilde C skillinizin o sol kısmını buraya getiriyoruz. Şu şekilde, o da aynı şekilde tam oturuyor. Bunu attığınız zaman da yine kutunun üzerine düşecek ve kutunun üzerine düştüğü zaman da iki taraftaki yeri de kapatmış olacak. Şu an bu yakmıyormuş gibi gözüküyor fakat Yani yakıyor. Neden bilmiyorum. B'ye de aynı şekilde hem Viper'la hem Brim'le öğrenebileceğiniz bir line-up göstereyim. Kutunun üzerine geldiğiniz zaman Molly'yi çıkarıyorsunuz. O cam barınızın falan olduğu kısımdaki oklarda en sol alta baktığınız zaman ucunu şu noktaya getiriyorsunuz. Şu şekilde. Şu an yaklaştırmışımdır zaten, size gösteriyorumdur. O ikisini hizaladığınız zaman attığınızda bu Molly de uçacak. Buradaki duvara çarpıp en çok spike vurulan yani bu noktaya düşecek. Tabii ki Viper'la da bunun aynısını yapabiliyorsunuz. Çünkü değişen bir şey yok. Şu şekilde attığım zaman bu Molly de uçacak. Bu delikten geçip en çok spike kırılan bu noktaya düşecek. Bu arada ben bunları gösteriyorum fakat bu kutunun üzerine çıkmanıza gerek yok. Kutunun altından da aynı şekilde attığınız zaman bu molly'yi yine gidecek. Yani kutunun üzerinde diyorsunuz ki ben safe düşünmüyorum, olduğunu düşünmüyorum. Yine gidiyor. İki site'da da gösterdik. C site'da da göstermezsek olmaz. Viper'la bu sefer gelmeniz gereken şu lobideki bu nokta. Bu noktayı seçmemin sebebi şuradan bulacaktım. Fakat buradaki line-up bence çok safe değil. Buradan pushlayanlar direkt burayı gördüğü için ben de bir nokta arkayı burayı seçtim. Burada gölgenin bittiği yere geldiğiniz zaman elinize C'yi alıyorsunuz. Bakmanız gereken de şuradaki artık üstünün altı mı öyle diyeyim. Ve Q ve S'kinizin arasındaki çizgiyi de oraya hizalıyorsunuz. Şöyle bir fark var bu arada. Bunun hem Brim'e hem Viper olması için bu line-up şöyle değiştiririm. Oraya hizaladıktan sonra iki tık aşağı indirdiğinizde çok daha rahat gidiyor. Viper'la sıkıntı değil. Viper'la aynı yerde tutsanız da gidiyor. Fakat Brim'le gitmeyecek. Göstereceğim zaten. Viper'la attığınızda bu en çok spike vurulan şu noktaya düşüyor. Fakat Brimstone'la yaptığınız zaman bunu şu şekilde denk getirip oraya bu köşesine denk getirip iki tık aşağı indirmeniz gerekiyor. Çok aşağı inmenize gerek yok. Sadece oraya tam hizalanmasın yeter. Sonrasında attığınız zaman Molly'yi bu fark ettiyseniz böyle pikselle sıyırıp geçiyor. Tek amacı bu. Eğer şey yaparsanız buraya çarpıyor. Bazen gitmiyor. O riski almamak için buradan iki tık aşağı indirdiğinizde sıyırıp geçiyor. Sadece Lotus line-up'ları değil tabii ki diğer haritalarda da line-up'lar olacak. Çünkü artık Birlik Ligi başladı. Biz de yayında Birlik Ligi'ndeki maçları izliyoruz. Bu maçlarda güzel line-up'lar oldukça zaten chatte konuşuyoruz. Ben kliplerini de alıyorum. Sonrasında bunları size videoda göstereceğim. Şimdiki de Elite'in attığı line-up. Bu B'de bariyerler kalkmadan önce kutuya sırtını veriyor. Sonrasında ilk yeşil ampulün soluna bakıyor. Shift'le hafif yürüyüp zıplayıp kafesine bırakıyor. Bu bıraktığı kafeste B'deki connector olan görüşü kesiyor. Bu arada kolay bir line-up gibi gözüküyor olabilir fakat birkaç defa denemeniz gerekiyor. Çok da kolay değil.
Bir anda Galatasaray'ın retake'i çok iyi durmadı açıkçası dönüşünde. Elit yine line-up'ını yapmış. Kafesini bir kez B kısaya doğru gönderdi. Orayı açtı.
İkincisi de Sterben'in attığı kıramayacakları bir KO bıçağı. Bu noktadan atıyor, sırtını bu duvara yasladıktan sonra bıçağını şuranın ortasına denk getiriyor. Şu şekilde ister hafif sağa ister hafif sola fark etmiyor bu arada. Bunu çok da yanlış yapamazsınız. Şuna göre de line up alıyor olabilir bu arada. Şuradaki kalın çizgiye göre line up alıyor olabilir. Ama fark etmez. Bu bıçağı attığınız zaman A main'in arasına düşüyor.
Bu araya düştüğü için de hiçbir şekilde kıramıyorlar. Zaten attığı bu bıçakla da 5 kişinin infosunu alıyor.
Bir oynasalardı ya.
Parçalıyorlar şu an. Evet yani bu hala bir savunma haritası sonuçta Pearl'de.
<laughs>
Sıfır noktasını şöyle güzel bir çekimde seyretmiştik ama Galatasaray çoktan A tarafına doğru koştu.
Oh.
A tarafını kontrol.
Bir önceki videoda size bu kısımda dururken bu kapıdan wallbang atabileceğini söylemiştim Guardian Odin gibi silahlarla. Fakat hiç denemediğim bir şey vardı. O da şu duvardan sağa doğru direkt ateş etmek. Buradan normal Vandal'la geçirebiliyor musunuz? Bunu beklemiyordum açıkçası. Bayağı inceymiş bu duvar yani. Eğer biri burada orb falan alıyorsa siz direkt bu duvardan vurmayı deneyebilirsiniz. Hatta şöyle bir bilgi daha vereyim. Genelde birisi bu ağaçta oynuyorsa şu ağacın arkasında oynuyor. Yani bu ağaç bölgesinde ağacın arkasında oynuyor. Ve bu ağacın arkasında oynayan kişiyi şuradan wallbang atarak vurabiliyorsunuz. Şuradan mermi geçiyor. İsterseniz şuradan ateş edeyim. Böyle. B'de diyelim ki bir tane line-up atacaksınız. Line-up falan kaçırdınız. Şuradaki duvarın üstüne attınız. Atmayın. Kayboluyor. Böyle garip bir şey var.
Neredesin?
Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için de. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Lotus bir hafta sonra geliyor demişlerdi. Yani çarşamba sabah gelecek güncellemeyle beraber dereceliğe eklenir. Biz de artık ranked atarken Lotus oynamaya başlarız. Ki haritanın daha kapsamlı oynanışını da öyle görürüz bence. Bu arada şu an olmasa da yani videoyu saat kaçta atacağımı planlamadım henüz ama 5.30 civarında yayında olacağız. Yine akşama kadar yayın devam eder. Çünkü bugün iki tane boğuç olacak maç var. Maçlar genelde güzel geçiyor. Özellikle dün falan bayağı eğlenceliydi. Siz de eğer maçları merak ediyorsanız yine gelip bir uğrayabilirsiniz. Söylerseniz bir de ben videodan geldim diye. En azından kimlerin videoda işte anladınız. Neyse ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.